Haftada haftada üç tane, üç, üç sefer, dört sefer olan uçak seferleri, zor uçak buluyorduk Türkiye'ye gidip gelmek için. Şu anda hem Türk Hava Yolları hem Pegasus günde ikişer sefer yaparak haftada en az en az on sekiz yirmi sefer yapıyor ve bu hem turizmi canlandırıyor hem buradaki vatandaşlara da bir rahatlık sağlıyor. Sonuçta tamam, yakın coğrafyayız. Burada Makedonya olarak yakın coğrafyayız. Ama uçak seferleri çok kullanılıyor. Yunus Emre Enstitüsü, Maarif Vakfı, TİKA, bütün yani bütün Türk kurumlarımız. Şimdi Üsküp Meydanı'na gittiğiniz zaman göreceksiniz zaten. Üsküp Meydanı'nda e, aşağıdan yukarıya kadar bir binada. Aşağıdan yukarıya kadar Halkbank, Maarif, Yunus Emre, yani bu kurumlarımızı görmek bizi çok mutlu ediyor. Neden? Yani ben iki bin dokuzda buraya geldiğimde ülkemiz tamam gelişmeye başladı. yirmi seneyi baz aldığımız zaman iki bin ikiden şimdiye kadar büyük bir gelişme kat ettik. Ekonomik anlamda olsun, sanayi anlamında olsun, savaş sanayisi, özellikle ben yani gıptayla izliyorum, Baykar olsun. Ya bunları biz yurt dışından buradaki vatandaşlarla oturup, eşimizle, dostumuzla, arkadaşlarımızla oturduğumuzda bu konuları konuşabiliyoruz. Çok hoşumuza giden ki onların da çok hoşuna gittiği, bizi buralarda güçlü kılan dediği bir hükümet olduk. Ee, biz bundan da memnunuz. Yurt dışında yaşayan bir vatandaş için e, ben çok rahat hissediyorum yurt dışında yaşadığım zaman. Neden? Ben bir Türk pasaportumu gösterdiğim zaman e, bana e, hemen hemen tüm kapılar açılıyor. Bakıyorlar Türk pasaportu, buyur kardeşim gel, hoş geldin. Bu tarz şeyler güzel oldu. Yani ins- hem insan ilişkileri geliştirdik hükümet olarak, hem kültürel ilişkilerimizi geliştirdik. Biz sonuna kadar AK Parti diyoruz. AK Parti hükümeti diyoruz, Erdoğan diyoruz.